Bugün hediyelerimi göstereceğim. Dün benim doğum günümdü. Şimdi uzun zaman videoda değilim. Niye diyorsun? Çünkü dersim oluyor. Bugün Türkçe dersim vardı. O yüzden şimdilik bunu gösteriyorum. Arkadaşlar şöyle aldılar. Şöyle. Bir de şu aynısı yani. Neyse, bir tanesi annem olur. Bir tanesi de ben. Şimdi şöyle çiçekli şeyler var. Böyle de toka. Böyle de kolye. Kolye gördüğünüz gibi. Şöyle de bir saat var. Elsa'lı. Bir de şöyle bir şey var. Kış geliyor arkadaşlar. Arkasında şapkası var. Böyle. Şimdi arkadaşlar bu da en güzeli, en güzeli, en güzeli. Bakın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, arkadaşım bir tane Meryem adı. İşte o bana mesaj atıyor. Bir de bu kadar, özür dilerim. Ben sizi seviyorum. Diğer videoda görüşürüz.